Sabah gene en erken ben kalktım. Hava daha aydınlanmamıştı ama. Burada ışıkların nasıl yakıldığını bilmediğim için de çadırda vakit geçirdim. Ama günün ilk ışıklarıyla da kalktım, sobayı yaktım. Sanıyorum geç yatıldı. Biz on biri falan buldu yatmamız. Zira tabii ki Umut, Eda, Ebru ve Seçkin geldiler. Dolayısıyla böyle biraz daha geçe kaldık. Bir de dün akşam tam uykumuzu almamıştık. O yüzden böyle girince hemen uyudum. Hatta akşam gene ciddi bir fırtına çıkmış. Kerim çadırı buraya almayı düşündüğünü söyledi. Yani ya da alsaydık keşke dedi. O da tuvalete kalktığında söyledi bunu. Vallahi şeye gömüldüm. Tuluma gö- gömüldüm. O yüzden de hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne üşüdüm, ne rüzgarı fark ettim. Bir ara sadece e, yağmur mu yağıyor dedim ama o da değilmiş sabah kalktığımda. Çünkü her şeyim dışarıdaydı. Ayakkabıları dışarıda unutmuşum. E, bisikleti korumaya almamışım selesini özellikle. Sobanın başında da kendime geldim. Çadırımı toplamak için de Kerim'in uyanmasını bekliyordum. O da kalktı, şimdi soba başına geliyor. Günaydın Mike. Ben şimdi üşüdüm. Akşam hiç üşümedim. Şimdi üşüdüm. Hemen sobayı yakayım dedim.
Vay vay kralsın. Kralsın. Kral.
Şimdi burada hiçbir yere erişimimiz yok. Mutfağa giremiyoruz. Tuvaletler kapalı. O yüzden akşam burada kalan şeyleri e, Kerim dışarıda yıkıyor, yıkadı. Bardakları, çanakları. Arka tarafta ekmeğimiz var diyordu.
Hocam ekmeğimiz var.
Heh.
Ekmeğimiz var. Zeytin, zeytin var.
<laughs> Peynirli o.
Bunu ayarlayacağım.
Patates buldu. Ne yapacağım?
Fırında patates.
<laughs>
<laughs>
Dün herhangi bir tura çıkamayınca rüzgardan dolayı dedik ki pazar günü en azından çökertme ören arasında yapalım dedik. Sabah böyle bir kararsızlık vardı ama sonunda iyi ki yapmışız dediğimiz bir kısa tur yapmış olduk. Ören'den geri çıktık. Şimdi sizin izlediğiniz görüntülerin geliş yönünden olanları görüyorsunuz. Geldik, sahile indik, bir güzel kahve içtik. Her taraf yemyeşil, her taraf çok güzelleşmiş. Zaten yaz için hazırlıklar da başlamış. Dolayısıyla Ören'e gelmek bizim için en azından ekstra bir kırk kilometre daha demek oldu. Yani şu üç günü yüz kırk kilometreyle tamamlamış olacağız. Eğer düşündüğümüz gibi dün ören yapıp dönseydik bugün Bodrum'a tekrar pedallayacaktık. O zaman da üç günü yüz seksen kilometreyle tamamlamış olacaktık ama sıkıntı yok. Pardon, yüz altmış ile tamamlayacaktık. Güzel oldu. İyi ki yaptık böyle bir turu. Şimdi de arkadaşlarımla çökertmeye geri dönüyoruz. Bodrum'dan katılanlar var. Bir öğle yemeği, belki bir öğle rakısı içip haftayı tamamlayacağız. Çökertmede görüşmek üzere. İyidir.
Sürpriz yaptım size.
Çok güzel yaptın hem de.
İyi.
Nefis oldu.
İyi misin?
Evet, kulaklarını çınlatmıştık zaten. <laughs>
Girecek misin sen?
Ya benim eşyalarımı kapattım ben ya. Hepsi arabada ve çantanın içinde. Kim bilir hangisinde.
Sen de ben mi kaldın?
Koduş geliyor.
Edoş.
Girecek.
Girecek o
Ha.
Soğuk mu Mike?
Daha, daha, daha soğuk olduğu, daha, daha sıcak olduğu zaman yok.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Ya daha soğuk olduğu zaman yok demek istiyorum.
Mike al bakayım sen şunu.
Serin mi baby?
Baby.
<laughs>
Nineyi genç kız yapar.
<laughs> Lafa bak.
Kimi?
Nineyi genç kız yapar diyor. Bu kimin rakısı?
Kapı geliyordum nerede? Sonra bir baktım yok lan yalan.
Umut'un.
Umut, bir yudum alayım mı?
Üç bir üç.
Tek bir yudum alacağım. Bisiklet kullanıyorum, sonra yazmasınlar.
Falan mı yaptı? Kaldırmış. Kale kaldırmış.
Yok lan dolgu onlar.
Oğlum oğlum.
Aran hoş geldiniz siz de. Çok güzel oldu gelmeniz.
Yok ya.
Sağ olasın.
Mike'ın story'yi gördünüz mü?
Dünden beri istiyoruz gelmek de. Patlıcan müthiş bir şey ya.
Tabii arkadaşlar falan gelince arabalar da burada olduğundan dönüşümüz artık arkadaşlarımızın yardımıyla olacak. Zaten bu saatten sonra bisiklette dönülmez. altmış kilometre daha var ama bize bu şansı veriyor ki e, biz şeyi düşünmüştük. Gidersek denize gireriz. Az evvel e, Kerim daldı mis gibi. Şimdi ben de mayomu getirmiştim. Hava ne olursa olsun gireriz diye. Denize girmedim. Ben hazırlanana kadar <laughs> rüzgar çıktı. İlk Kerim girmişti gördüğünüz üzere. O böyle sahilden karıncaların su içtiği kadar durgun bir anında girdi. Benim öyle bir şansım olmadı. Şu anda esmeye başladı. Rüzgar vesaire derken denizi kaçırdık. Neyse, önemli değil. Bu bile güzel. Şimdi birlikte bir şeyler yiyip içeceğiz. Ondan sonra da eve döneceğiz kısmetse. O yüzden şimdiden size teşekkür ediyorum. Bu üç günü bizimle paylaştığınız için, takip ettiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sıhhatli kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eyvallah.